Yılbaşının simgesi olan Milli Piyango biletlerine rağbet arttı. Vatandaşlar yeni yıla az bir zaman kala bir umut diyerek yılbaşı biletlerine yöneliyorlar.
Yılbaşı özel çekilişi, yılbaşı, yılbaşı, yılbaşı.
Bilet satanlar tam biletin daha çabuk tükendiğini söylüyorlar.
Bütün biletler var mı? Tam çeyrek yarım var mı?
Var.
Hepsi var değil mi?
Hepsi, hepsinden var. Yalnız tamlar daha çabuk bitecek gibi geliyor.
Niye? Her yıl öyle mi oluyor?
Vallahi her sene öyle oluyor. Birkaç gün önceden evvel biletlerin tamamı bitmesi lazım.
Tamlar mı bitiyor önce?
Önce tamlar, sonra yarımlar bitiyor.
Kaç gün sonra biter? Kaç gün kala biter yılbaşına?
Yani burada idarede tamlar bitmek üzere.
Çeyrek?
Çeyrekler cuma gününe kadar biter.
Peki tam az mı basılıyordu bitiyor yoksa çok mu oluyor?
Yok, yok canım, çeyreklerin dörtte biri kadar basılıyor. Çeyreklerin dörtte biri kadar tabii.
Az basılıyor.
Milli Piyango İdaresi'nden yapılan açıklamaya göre büyük ikramiye elli milyon olarak belirlenmişti. Tam bilet elli lira, yarım bilet yirmi beş lira ve çeyrek bilet fiyatı on iki buçuk lira olarak satışa sunuluyor.
Yılbaşı, yılbaşı.
Vatandaşların bazıları da her sene bilet aldıklarını söylerken bazıları da çekilişlerin şaibeli olduğunu iddia ediyor.
Yılbaşı bileti aldınız mı?
Aldık abi.
Aldın mı?
Aldık bakalım, ya çıkar ya çıkmaz. Şansımız artık.
elli trilyon var ama. Çıkarsa ne olur bu?
Abi bir çıksa güzel olur da bakalım.
Neler var planlarda ya çıkarsa? Önce ne yaparsın?
Abi nasip kısmet.
Ne çıksa çıksa bir lira çıkar işte.
Yaşımız genç. İlk başta bir iş kurur sonra evleniriz abi.
Babam sayesinde alıyoruz.
Hmm.
Babam gönderiyor, alıyor.
Bu yıl ikramiye büyük.
Bu da çıkmadı.
Ne yaparsın çıkarsa?
Nasip abi ya. Ben bir şey yapmam. Babam parası babama veririm yani.
<laughs> Bana verirsin. Her yıl alır mısın bilet?
Evet abi alırım.
Çıktı mı hiç bugüne kadar ikramiye?
Garanti abi, yüzde yüz.
Vallahi şey çıktı, amorti yaptı ya, çıktı ya.
Son biletler, son biletler.
Çıkmadı yani.
Son çeyrekler.
Garanti verdi mi?
Garanti verdi.
Siz de şahitsiniz bak.
Evet.
Sen çekeceksin yavrum. Piyangocunun şeyi.
Arkasından devam et.
Ben çekmem. Reklam yap biraz bakalım.
Bugüne kadar hiç çıkmadı mı?
Bir trilyon.
Hiç çıkmadı.
Ne kadar büyük ikramiye biliyor musun?
elli mil, elli mil, elli mil trilyon yani, saymasını bilmiyoruz.
elli milyon. Ne yaparsın bu parayla çıkarsa?
Bol bol harcarız.
Nasıl harcayacaksın? Biter mi o paraya?
Ya yere fakir fukara da veririz tabii canım.
Verir misin gerçekten?
Tabii canım, gerçek veririz. Zaten şimdi veriyoruz fakir.
Nerede gideceğim peki? Gezer misin?
Hawaii'ye gideceğiz biz beraber.
Havaya gidiyoruz lan.
Ya şimdi haca gideceğim dersen yalan söylerler. Gidilir de ilk önce bir oralara gideriz. <laughs> Hava iyi.
Nasıl?
Bozmaz.
elli trilyon insanı bozar.
Bozmaz. Bozmaz. Her adamı bozmaz.
Bozar, bozar.
Hadi Hüseyin mi hadi.
Görüyoruz bu ara medyalarda baskınlar.
Para çıktı sana göre. Hadi, hadi gidiyoruz ya.
<laughs>
Aldınız mı siz bilet?
Yok, almadık efendim ya.
Bankaya gidiyoruz.
Alacak mısın peki?
Ee, ben almayı düşünmüyorum.
Karesi.
Ben almayı düşünmüyorum.
Niye?
Yani şimdi e, çekiliş yapılıyor. Ne kadar doğru oldu veyahut da ne kadar e, bilimsel oldu o çekilişlerin belli değil. Yani seri halinde yapıyorlar ama e, kesinlikle bir vatandaşa mı çıkıyor veyahut da önceden planlanmış bir kişiye mi çıkıyor büyük, büyük ikramiyeler?
Hani onu soruşturması biz...
Şaibe mi var yani?
Evet, ben bir vatandaş olarak bir şaibe olduğunu düşünüyorum. Hani e, bir arada e, da sosyal medyaya yansımıştı Milli Piyango veyahut da sayısal lotoların e, belli şahıslara çıktığına dair. Ondan dolayı vatandaş olarak vicdanımızda bir rahatsızlık uyandı. Yani evet efendim, o, o yüzden almıyoruz yani.
Almıyorsun, onun için mi almıyorsun bilet?
Ben doğru olduğunu düşünmüyorum yani.